Galatasaray'a hakemlerden bir darbe daha. Bayern Münih deplasmanında oynadığı futbolla dünya basınını kendine hayran bırakan Galatasaray, bu zorlu maçta hakemin rakibini 10 kişi bırakmamasından dert yanmıştı. Ancak ligde bunun çok daha ötesiyle karşı karşıya sarı kırmızılılar. Icardi'nin topa yükselmesi sırasında ayağına basılmasına penaltı vermeyen hakem Bahattin Şimşek, Barış Alper'in yüzüne vurulan pozisyona da devam dedi. Özellikle Icardi'nin pozisyonunda infial yaratan sarı kırmızılı taraftarlar, Fenerbahçe'ye en ufak müdahalelerde %30'a %70'lik pozisyonlarda çok rahat penaltı çalan hakemler, Galatasaray'a gelince oyuncuların ayaklarının kopmasını istiyor herhalde. Icardi'nin sakatlandığı Ghezzal pozisyonundan sonra ayağına basıldığı bu maçtan da Galatasaray'a penaltı çıkmaması akıl tutulmasından ötede bir durumdur ifadeleriyle isyan ettiler. Karşılaşmayı yöneten Bahattin Şimşek'in futbol arenanın iddiasına göre Fenerbahçeli olduğu iddiası da ayrı bir skandal. Galatasaray'ın önünü kesmek için yapılan bu hamlelere artık yönetimin çok daha sert bir dille karşı çıkması elzem oldu. Galatasaray'dan Emil Breivik hamlesi. Sarı Kırmızılılar Molde'nin 23 yaşındaki orta sahası Emil Breivik'in peşinde. Galatasaray yaz döneminde de 23 yaşındaki futbolcu için girişimlerde bulunmuş ancak bir sonuç alınamamıştı. Geçtiğimiz günlerde tekrar temas kurulan Norveçli futbolcu Cimbom'a yeşil ışık yakınca transfer gündemi yeniden hareketlendi. 6, 8 ve 10 numara pozisyonlarında görev yapabilen ve her iki ayağını da etkili kullanabilen Breivik için kısa süre içinde pazarlık süreci başlatılacak. Güncel piyasa değeri 4 milyon euro olan Breivik oyun stiliyle Real Madrid'in ünlü orta sahası Luka Modric'e benzetiliyor. Molde ile Aralık 2025'e kadar kontratı bulunan genç yetenekle anlaşma sağlayan Sarı Kırmızılılar, Norveç ekibini de ikna ederek Breivik'le 5,5 yıllık sözleşme imzalamak istiyor. Rıdvan Dilmen'den Galatasaray'a büyük övgü. Bayern Münih karşısında oynadığı total futbol ve mükemmel ön alan baskısıyla hem tüm dünyanın takdirini kazanan hem de gruptan çıkma hedefi doğrultusunda ipleri elinde tutan Galatasaray, 4. Şampiyonlar Ligi maçında da oynadığı güzel oyunla tam puan aldı. Sarı Kırmızılılara Fenerbahçe ve Beşiktaş taraftarları dahil ülkenin büyük bir kısmı övgüler yağdırdı. O isimlerden biri de ünlü yorumcu Rıdvan Dilmen'di. Galatasaray'ın Bayern maçını değerlendiren Dilmen, Okan Buruk'u canı gönülden kutluyorum. Ben bir Türk takımının bu kadar dominant oynadığını hatırlamıyorum Avrupa'da. Hakem o kadar büyük hatalar yaptı ki skoru etkileyen. Bu sene başka Avrupa maçı yönetmemesi gerekiyor. Galatasaray'ın futbolu şahane. Şu anda 8 puanla lider olsalar futbolun adaleti yerine gelmiş olurdu ifadelerini kullandı. Uzun süre sonra bir Şampiyonlar Ligi karşılaşmasına çıkan Neuer de Galatasaray'a övgüler yağdırdı. Alman kaleci, Galatasaray gibi harika bir takıma karşı yeniden Şampiyonlar Ligi'nde oynamak çok güzeldi. Bizi inanılmaz zorladılar. Açıkçası Galatasaray'a karşı maç kazanmak çok zor, diye konuştu. Galatasaray'dan Yusuf Fofana bombası. Wilfried Zaha, Angelino, Hakim Ziyech ve Tete gibi dev transferlerle şampiyon kadrosunu güçlendiren Galatasaray, devre arası transfer döneminde de orta sahasını güçlendirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılılarda hedef minimum maliyetle orta sahaya yüksek kalitede bir yıldız eklemek. Bu bölge için gözüne Monaco'nun yıldızı Fofana'yı kestiren Galatasaray'da Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur taraftarları bir kez daha ayağa kaldırmanın peşinde. Fransız basınına göre Sarı Kırmızılılar Monaco'nun yıldız oyuncusu Yusuf Fofana ile ilgileniyor. 25 milyon euroluk piyasa değeri bulunan 24 yaşındaki merkez orta saha oyuncusu için Galatasaray'la Monaco temsilcilerinin görüştüğü, Sarı Kırmızılıların daha sonra futbolcuyla da temas kuracağı iddia edildi. Fofana'nın sezon sonunda kontratının bitecek olması nedeniyle Galatasaray'ın bu transferi 10 milyon euro gibi bir bedelle bitirebileceği de gelen bilgiler arasında. Torreira İngilizlerin kıskacında. Galatasaray'ın süper dinamosu Lucas Torreira'ya gelen tekliflerin ardı arkası kesilmiyor. Geçtiğimiz yaz transfer sezonunda Lazio'nun 18 milyon eurolara kadar çıkmasına rağmen transferini bitiremediği Yıldız Uruguaylı için bu kez de İngiliz devi Manchester United devreye girdi. The Sun'da yer alan habere göre Kırmızı Şeytanlar Lucas Torreira transferi için 45 milyon euroyu gözden çıkardı. 2022 yazında Arsenal'den transfer edilen Torreira'nın Galatasaray'la 2026 yazına kadar kontratı bulunuyor. Peki sizce Galatasaray 45 milyon euroluk bedeli kabul ederek Torreira'yı bırakmalı mı? Zira bu transfer gerçekleşirse Türk futbol tarihinin en pahalı transferi olacak. Üstelik 45 milyon euro Galatasaray'ın borcunun %25'ini tek başına kapatabilecek bir meblağ. Yine de Torreira kalsın diyenler videoyu beğensin.
Galatasaray'dan Niguez hamlesi. Galatasaray'da orta saha arayışı doğrultusunda kış transfer sezonu çalışmalarında flash bir isim gündeme geldi. Sarı Kırmızılıların Atletico Madrid forması giyen Saul Niguez için devreye girdiği öğrenildi. İddiaya göre Galatasaray yönetimi 29 yaşındaki İspanyol futbolcunun bonservisini 6 milyon euro önerdi. Atletico'nun da Galatasaray'ın teklifine sıcak baktığı ifade ediliyor. Orta alanda iki yönlü olarak görev yapabilen Niguez'in Cimbom'a yeşil ışık yaktığı da gelen haberler arasında. Saul Niguez'in güncel piyasa değeri 10 milyon euro olsa da İspanyol yıldız bir dönem 90 milyon euroları bulan değeriyle dev kulüplerin gözdesi haline gelmişti. Galatasaray'ın hedefi de tıpkı Mauro Icardi'de olduğu gibi Niguez'i yeniden Avrupa futbol sahnesinin yıldızlarından biri yapmak. Kariyerinde Premier Lig'de ve Chelsea'de forma giyen 29 yaşındaki futbolcu için devre arası transfer döneminde şartlar zorlanacak. İngilizlerden Sacha Boey kanca. Sarı Kırmızılı ekibin Fransız beki Sacha Boey, geçtiğimiz sezon oynadığı futbolla elde edilen şampiyonluğa damga vuran oyunculardan biri olmuştu. Boey yeni sezona da oldukça etkili bir form grafiğiyle başlarken tüm dikkatleri yeniden üzerine çekti ve Türkiye kariyerinde rekor kırmayı başardı. Sarı Kırmızılıların geçen sezonki Süper Lig şampiyonluğunda gösterdiği performansla büyük pay sahibi olan Sacha Boey, her geçen maç performansıyla herkesi büyülüyor. Teknik direktör Okan Buruk'un Fernando Muslera ve Abdülkerim Bardakçı ile birlikte en çok forma şansı verdiği isim olan Boey, Süper Lig'de en çok top kaptığı sezonunu yaşıyor. Uzun süredir Premier Lig kulüpleri tarafından izlenilen Boey için İngiliz ekiplerinden Nottingham Forest'ın devre arası transfer döneminde 25 milyon euro ödeyeceği iddia edildi.